Hepinize merhaba canım öğrencilerim. Ben Vesile Öğretmen. Sevgili 7. sınıflarım 4. roundla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, adım adım ortak sınava yaklaşıyoruz. Ortak sınavdan inşallah çok yüksek notlar alacağız. Bir roundumuz daha olacak arkadaşlar. Dediğim gibi 5 round. Yine tekrar edeyim, belki ilk defa izleyen olmuştur benim. Açıklamalar kısmında arkadaşlar yazının PDF'ini bulabilirsiniz. Eğer hazırsak hemen ilk sorumuzla başlayalım. İlk sorumuz. Kedileri çok seven Melis'in bir haftada beslediği kedi sayısının 4 eksinin 3 katı 33'tür. Buna göre Melis'in bir haftada beslediği kedi sayısını bulunuz diye sormuş. Güzel bir soru arkadaşlar. Ne yapalım? Şimdi bir haftada beslediği kedi sayısını mı bana soruyor? Evet. O zaman ben bu ifadeyi x diyeyim mi? Diyeyim. Şimdi diyor ki adım adım okuyorum bakın. Bir haftada beslediği kedi sayısının 4 eksinin. O zaman hemen hemen ilk yapmam gereken şey şu olacak. Sonra 3 katının diyor. Dikkat edin, bu ifadenin 3 katını alacağım arkadaşlar. Harika. 3 katı neye eşitmiş? 33'e eşitmiş. Eşittir 33 diyorum. Anlaştık mı? Anlaştık. Şimdi arkadaşlar burada iki yol var. Birinci yolu yapıyorum. İçeri dağıtırım. 3x eksi 12 derim. Eşittir 33 derim. İkinci yolu yapıyorum ki bence daha çok seveceksiniz. 3x eksi 4 eşittir 33 diye arkadaşlar. Ben burada sadeleştirme yapsam, her iki tarafı 3'e bölsem, buradan x eksi 4'ü 11 olarak, x'i de buradan 15 olarak bulur muyum? Evet. Yani bir haftada beslediği kedi sayısı 15'miş. Heh, şuradan olmaz mı? Çok güzel olur. Hiçbir problem yok. Eksi 12'yi karşıya atarım. 3x eşittir derim. 45 derim. Buradan x'imi yine 15 olarak bulurum arkadaşlar. Dediğim gibi iki yoldan da sizler için çözdüm. Ha, sadeleştirme yapılmazsa o zaman arkadaşlar dağıtıp yapacağız. Bazen hani ikinci yolumuz, şöyle yazayım, işe yaramayabilir. Anlaştık mı? Anlaştık. Hemen o zaman arkadaşlar ikinci sorumuzla devam edelim. Ahmet'in pazartesi günü çözdüğü soru sayısı, salı günü çözdüğü soru sayısının iki katının 7 eksiğine eşittir. Ahmet'in bu iki günde toplam 233 soru çözmüş. Ahmet <laughs> tamam. Buna göre Ahmet'in pazartesi günü çözdüğü soru sayısını sormuş. Bir de demiş ki Ahmet'in pazartesi günü, Ahmet in nereden ekliyorum bilmiyorum. Ahmet pazartesi günü salı gününden kaç fazla soru çözmüştür diye bana sormuş. Haydi beraber yapalım. Arkadaşlar ilk olarak şöyle yazalım mı bir? Pazartesi günü çözdüğü soru sayıları var. Bir de salı günü var. Şimdi pazartesi şöyle diyelim arkadaşlar. Pazartesi günü salının iki katının 7 eksine eşitmiş. O zaman ben salıya x diyeyim mi? Diyeyim.
Salı günü x oldu. 2 katının 7 eksi. Dikkat edin. 2 katının 7 eksi. Demin ne yapmıştık Melisli soruda? X eksi 3'ün 2 katını almıştık. Ama burada 2 katının 7 eksi. Bakın bunlar çok farklı şeyler. Zaten her roundda da bunları aslında vurguluyorum. Tamam mı? O zaman böyle bir eşitlik yazdım. Yani pazartesi 2x eksi 7, salıda x çözmüş. Ahmet 2 günde toplam 233 soru çözmüş. O zaman ben bu ikisini topladığımda x eksi 7 artı x dediğimde 233'e eşit olacak mı? Olacak. Buradan x'leri bir araya aldığımda 3x, hatta eksi 7'yi de karşıya artı 7 olarak gönderdiğimde 240 olacağını görecek miyim? Evet, 233'e 7 ekledim, 240. Her iki tarafı 3'e böldüğümde de x dediğimi 80 olarak bulacak mıyım? Bulacağım. Yani bulduğum bu 80 nedir arkadaşlar? Benim 80 dediğim şey salı günü çözdüğüm soru sayısı 80'miş. Salı günü çözdüğüm soru sayısı bana neyi soruyor? Pazartesi soruyor. Dikkat edin. Pazartesi için 2x eksi 7 yapacağım. Yani 80 çarpı 2 eksi 7 yapacağım. Yani 160 eksi 7'den 153 mü? 3 olacaktır değil mi? İşlem hatası yapmadık. 153 soru işte çözmüştür gibi ekleyebilirsiniz. Çözmüştür. Şimdi çözmüştür. Doğru yazdık. Bir de arkadaşlar pazartesi günü salıdan kaç fazla çözmüştür? Bunu direkt şöyle yapabiliriz. Ben bunu iki yoldan yapmak için yazdım özellikle. Direkt şunu yapabiliriz bakın. 153'ten salı günü 80 olduğunu da buldum. Çıkartıp ne derim? 3, 73 mü derim? Tamam. Direkt böyle diyebilirim. Veya arkadaşlar bakın diğer bir yolum. Asıl onu göstermek için bunu yazdım. Pazartesi 2x eksi 7 değil miydim? Salı x'de çıkartırım. Ne kaldı arkadaşlar? X eksi 7 değil mi? Evet. X'imi 80 olarak buldum mu? Evet. Yani 80 eksi 7'den yine 73 cevabını ikinci yoldan da bu şekilde bulabilirim. Anlaştık mı? Anlaştık. O zaman arkadaşlar hemen devam ediyorum. Koşu yapmayı seven Furkan her gün bir önceki gün koştuğu mesafeden 2 kilometre daha fazla koşmaktadır. Furkan 7. günün sonunda 14 kilometre koşmuştur. Buna göre diyor Furkan bir hafta boyunca toplam kaç kilometre koşmuştur diyor. Güzel bir soru arkadaşlar. Haydi beraber yapalım. Şimdi açıkçası bunu uzun uzun yazabiliriz. Yani bir şey kaybetmeyiz. Zaten 7 gün yazacağımız için. Ama gidip bize işte 50. gün, 100. gün falan derse orada işte bazı şeyler bulmamız gerekecek. Hani direkt yerine koyduğunda çıkabilecek. Ama burada gerek yok. Burada biz yazalım. Şimdi birinci gün diyelim. İkinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün, altıncı gün ve yedinci gün. Şimdi birinci gün X koşmuş olsun mu? Hadi olsun.
İkinci gün ne yapsın? X artı 2 koşmuş olsun mu? Olsun. Üçüncü gün dikkat et. 2'den 2 fazla. Yani x artı 4 koşmuş olacak mı? Evet. Harika. Burada x artı 6 olacak mıdır? X artı 8, x artı 10, x artı 12 olacak mıdır? Harika. Benim elimde şöyle bir bilgi var arkadaşlar. X artı 12'nin 14 olduğuna dair bir bilgim var. O zaman benim x'im neymiş arkadaşlar? 2 kilometreymiş. Yani Furkan birinci gün 2 kilometre koşmuş. O zaman şöyle yapalım mı? 2 kilometre, işte 4 kilometre, 6 kilometre, işte 8 kilometre, 10 kilometre, 12 kilometre ve 14, aman dikkat, kilometre koştuğunu söyleyebilirim 7 günde. Bize diyor ki bir hafta boyunca toplam kaç kilometre? Hemen bulacağım ama arkadaşlar şey de yapabilirdiniz. Direkt hani hiç x'e girmeyip direkt 7, 14 ise ve 2 kilometre fazlaysam 6, yani şöyle anlatamamış <laughs> olabilirim. Burada 14 kilometre koştuğunu soru bana vermiş ya. Bir önceki nedir? 12 kilometredir. Ondan bir önceki nedir? 10 kilometredir gibi yine aynı şeye ulaşabilirdiniz. Ben hani burada cebirsel ifadeyle biraz daha haşır neşir olalım, biraz daha farklı yol görelim diye bu yolu kullanmayı tercih ettim. Bana diyor ki bir hafta. Evet, bakalım bunu nasıl toplayacaksınız? Arkadaşlar çok tatlı bir metodu var bunun. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? İlk terimle son terimi topluyoruz. İlk terimim 2. Son terimim de 14. Topladım 16 oldu. İkinci terimle 6. terimi topluyorum. İkinci terimle 6. terim. Yani bir öncekileri topladım. Ne oldu? 16 oldu. 3 ile 5'i topluyorum. Ne oldu? 16 oldu. Burada ne var? Artı 8'im var. Tamam. Buradan ne olur? 6, 12, 18, 26, elde var 2. 56 oldu mu? 56 kilometre koşmuştur toplam diyebiliriz. Tamam mı? Tamam. O zaman devam arkadaşlar. Silemedik. 4. Bir kasada sadece yeşil ve kırmızı elma vardır. Kasadaki yeşil elmaların sayısının kırmızı elma sayısına oranı 5/3'tür. Bu kasada 24 kırmızı elma vardır. Buna göre diyor kasada toplam kaç tane elma vardır diye sormuş. Hemen yapalım arkadaşlar. Sadece yeşil ve kırmızı varmış. Yani yeşillerin kırmızıya oranı, pardon onu vermemiş bana. Yo, onu vermiş. Yeşillerin oranının kırmızılara oranının 5/3 olduğunu vermiş. Harika. Toplam 24 tane kırmızı elma varmış. Burası 24 müymüş? Özür dilerim. Şurası 24 müymüş? Evet. O zaman arkadaşlar ben yeşilleri bulamaz mıyım? Çok da güzel bulurum. Şöyle rengimi değiştireyim. Ne yaparım arkadaşlar? 8 katıysam 8 kere 5'ten 40 tane de yeşil elmam varmış. Bana yeşilleri sorsaydı direkt 40 derdim ama toplam kaç elma olduğunu sormuş. 64 tane elma olduğunu söyleyebilirim. Ha, bana soru şunu verebilirdim. İşte kasada toplam ne diyeyim 64 elma varsa işte yeşillerin sayısı, kırmızıların sayısı gibi farklı soru. Zaten bunları da arkadaşlar birinci, ikinci roundda bunları çözdük. Hani tamamını verilirse ne yaparız falan diye. O yüzden bu soruyu da cebe attığımıza göre geçebiliriz arkadaşlar. Gelelim 5. sorumuza. Ceylin ve Eymen bir miktar fındığı sırasıyla 3 ve 4 ile ters orantılı olacak şekilde paylaşmışlardır. Bu paylaşım sonucunda Ceylin'in aldığı fındık sayısının 10 fazlası, Eymen'in aldığı ceviz sayısının, yalnız bir anda cevize geçmişiz. Şurada bir hata <laughs> olmuş. Şurası fındık olacak arkadaşlar. Fındık sayısının iki fazlasının iki katına eşittir. Buna göre bu paylaşım sonucunda Ceylin kaç ceviz almıştır? Vay be. Fındık, ceviz, fındık, ceviz. Bu paylaşım sonucunda Ceylin Eymen'den kaç fazla ceviz almıştır? Ya şurada fındık resmi görmesem bir an diyeceğim acaba bunlar ceviz mi şey yapmışlar diye insanın aklına gelecek. Neyse sizin arkadaşlar PDF'inizde bunlar düzelmiş olarak gelecektir. Evet baktık. 3 ve 4 ile ters olan orantılı. Şimdi yazalım arkadaşlar. Ceylin var ve Eymen var. Arkadaşlar 3 ve 4 ile ters orantılı olarak denildiyse ve hani aralarda ya sadece iki tane ifade varsa, yani önceki roundlardan hatırlayın işte yaşları 2, 3 ve 5 ile ters orantılı deyince farklı bir şey yapıyordum. Ama burada direktman şunu yapabilirim. Ceylin 3 ile ters orantılı ya. O zaman direkt Ceylin'e ben buradan arkadaşlar rengimi değiştireyim. 4K. Eymen'e ise zıttı olan gibi düşünün yani 3K diyebilirim. Anlaştık mı? Yani şöyle düşünün. Ceylin 3 ile ters orantılı olacağı için yani çarpımları 12 olacak. Bak 3'e 4'ü çarptım 12 oldu. Ben 4 ile kimi çarparsam 12 diyeceğim. Burada işte 4K. İşte aynı şekilde oraya 3K diyeceğim. Anlaştık mı? Yani eğer bana sadece iki ifade verirse direkt diğer ifadeyi yazabilirsiniz. Doğru orantıda ne yapıyordum arkadaşlar? Ne yapıyordum? Bana işte 3 ve 4 de doğru orantılı deseydi Ceylin 3K, Eymen 4K olacaktı. Ters orantılı dediği için ters gibi düşünebilirsiniz. Ama sadece ikili ifadelerde. Dediğim gibi yaşları işte 2, 3, 5 ise ters orantılıysa bir önceki roundlarda çözdük. Bakmanızı tavsiye ederim. Gelelim. Şimdi arkadaşlar soruyu anlamaya. Bu paylaşım sonucunda Ceylin'in aldığı fındık sayısının 10 fazlası diyor. O zaman Ceylin 4K artı 10 mu almıştır? Evet.
Eymen'in aldığı fındık sayısının 2 fazlasının 2 katına eşittir. Eymen 3K artı 2, 2 fazlasının 2 katına eşittir diyor. 2 katına eşittir. Haydi çözelim. 4K artı 10 eşittir. İçeri dağıttığımda 6K artı 4 olacak mıdır? Evet. Buradan da arkadaşlar 4K'yı karşıya attığımda 2K, 4'ü karşıya attığımda 6 olacaktır. Hep negatif geçtiler. Buradan da K dediğim adamı 3 olarak buldum mu? Buldum. Cevap 3 mü? Hayır arkadaşlar. Bana neyi soruyor? Bu paylaşımın sonunda Ceylin kaç ceviz değil fındık almıştır diyor. Ceylin kaç almıştır arkadaşlar? Ceylin 4K'ydı. 4 çarpı 3'ten 4 çarpı 3'ten 12 tane diyelim fındık almıştır. Gelelim Eymen'e. Şimdi bana diyor ki Ceylin Eymen'den kaç fazla fındık almıştır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar ben tek tek Eymen'i bulup Ceylin'i bulup hani kolay olduğu için yapabilirim. Hadi bulalım. Ceylin'e 12 dedik ya. Eymen de 3 kere 3 9'dur değil mi? Yani 12'den 9 çıkarttım. Cevabım 3 tane diyebilirim. Ama benim bu yine aynı şeyi söylüyorum. Yazma amacım şu bakın. Ceylin Eymen'den kaç fazla fındık diyor. Dikkat edin burada ne var? Ceylin 4K, Eymen 3K aldıysa aralarında sadece K mı fark var? Evet. K neydi? 3. O zaman cevap direkt 3'tür. Böyle de diyebilirdik. Anlaştığımızı düşünüyorum. O yüzden hemen 6. sorumla devam ediyorum. Bir basketbol maçında aynı takımda olan Sena, Berra ve Aleyna'nın skora yaptıkları katkı sırasıyla 7, 5 ve 4 ile orantılıdır. Sena'nın skor katkısı 21 olduğu bilinmektedir. Skora diyelim hatta buraya, skora katkısı 24 olduğu, 21 olduğu bilinmektedir. Buna göre Sena, Berra ve Aleyna'nın skora yaptıkları toplam katkı kaç puandır diye sormuş. Arkadaşlar güzel bir soru. Şimdi eğer bize burada orantılıdır derse, doğru orantı veya ters orantı ifadesini kullanmazsa biliniz ki burada doğru orantı kullanacağız. Neden? Eğer ters orantıysa arkadaşlar, yani sorudan çıkaramıyorsak, hani kapalı bir şekilde verildiyse direkt arkadaşlar buna doğru orantı diyeceğiz. Anlaştık mı? Eğer bana burada zaten ters orantı deseydi şunu derdi. 7, 5 ve 4 ile ters orantılıdır. Açık açık yazardı. Ama direkt orantılıdır derse aklıma doğru orantı gelecek. Anlaştık mı? Anlaştık. Bunu da o yüzden <laughs> yazdım bu soruyu. Her sorunun yazılış amacı vardır arkadaşlar. Tamam, bu da Vesile öğretmenin bir <laughs> sözü. Şimdi Sena, hatta şöyle direkt yazalım mı? Sena'ya 7K diyorum. Berra'ya 5K diyorum. Aleyna'ya da Aleyna'ya da 4K diyorum. Süper. Doğru orantılıymış arkadaşlar. Sena 21 puan atmış. Sena 21 puan kazandırmış takımına daha doğrusu. Şimdi Sena 21 ise arkadaşlar 7K 21 eşitse K nedir? 3'tür. Harikasınız. K 3 ise soru bitti. K 3 ise burası da 15'tir. K 3 ise burası da 12'dir. Bunları topladığımda da şöyle hatta rengimizi değiştirelim. 7, 8 oldu mu? Oldu. 48 oldu mu? Oldu. Toplam 48 eğer yanlış yapmadıysak puan katkısı yapmışlardır skora. Tamam mı? Veya yazılış amacı şu sorunun arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Aslında direkt bunları toplasam 7 artı 5 12, 4 daha 16. 16K olur mu? Olur. 16 ile 3'ü çarptığımda da yine 48'e ulaşır mıyım? Ulaşırım. Yani tek tek Sena'yı, Berra'yı, Aleyna'yı bulmakla uğraşmayıp direktman arkadaşlar hepsini toplayıp 16K, K'yı da zaten 3 olarak bulmuştum. 16 çarpı 3 48 olarak da bulabilirim. Anlaştığımızı düşünüyorum. O zaman hemen dördüncü roundumuzun son sorusunu karşılıyoruz. Yüzdeler sorumuz. Su ve yağdan oluşan bir karışımın %24'ü 240 mililitredir. Bu karışımın %26'sının yağ olduğu biliniyormuş. Buna göre bu karışımda kaç mililitre yağ vardır? Bir de bu karışımda kaç mililitre su vardır diye sormuş. Arkadaşlar çok güzel bir soru. Eğer ola ki zorlamak isterlerse çıkabilecekleri maksimum şey budur arkadaşlar. Ama ortak sınavlarda genellikle aşırı zor sormuyorlar. Ama ne olur ne olmaz değil mi? Her şeyi bilmemiz gerekiyor. Şimdi su ve yağdan oluşuyormuş bir karışımım benim. Sadece su ve yağ varmış değil mi? Harika. Ve bu karışımda şunu silelim. Yani su ve yağ zaten görselde de var ama şuraya yazabiliriz ya da su ve yağdan oluşuyor. Harika. Şimdi %24'ünün 240 mililitre olduğunu biliyorum. Yani yazıyorum bakın. %24'ü 240 mililitre. Anlaştık mı? Ve %24'ü 240 ise acaba diyorum ki karışımımın tamamı yani %100'ü kaç mililitredir diyorum. Şimdi arkadaşlar bakın doğru orantı mı ters orantı mı? Bakın %24 %100 ise benim miktarım da artmayacak mı? Yani 240'tan daha büyük bir değer gelecek. Yani doğru orantı. İster içler dışlar çarpımı yapayım veya 24 ile 240 arasında çarpı onluk bir ilişki 10 katı mıdır? Evet. O zaman 100 ile de 10'u çarparsam 1000 mililitre yani 1 litreymiş benim toplam karışımım. Anlaştık mı? Anlaştık. Bana soru bunu sormamış. Bana soru demiş ki %26'sı yağ diyor. O zaman hemen ne yaparım arkadaşlar? 1000 mililitrenin 24, özür diliyorum, 26 bölü 100'ünü bulur muyum? Evet. Yani buradan da sıfırlar gitti, sıfırlar gitti. 26 ile 10'u çarptığımda 260 mililitre yağ olduğunu buldum mu? Buldum. O zaman şuraya bir yazalım. 260 milim. Devam ediyorum. Bu karışımda kaç mililitre su vardır diyor. Neydi arkadaşlar? Sadece su ve yağdan oluşuyordu. Yağ dediğimi buldum mu? Buldum. Yağ neydi arkadaşlar? 260'tı. Ve suyu bilmiyorum ama toplamlarının 1000 milim olduğunu biliyorum. Çıkarttığımda da 740 mı oluyor? 740 mililitrede su olduğunu söyleyebilir miyim arkadaşlar? Evet, söyleyebilirim. <clears throat> Evet, sevgili 7. sınıflarım. Böylelikle son roundumuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Adım adım arkadaşlar sona yaklaşıyoruz. İnşallah 5. roundda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Şimdiden ortak sınavda çok yüksek not almanız dileğiyle. Hoşça kalın.